Beyazlar, burada mısınız?
Birazcık yoğurtuz.
At konuştu. At konuşur mu?
Ben
Siz at değil misiniz? Nasıl konuşuyorsunuz?
atız.
Nasıl konuşuyorsunuz? Atız diye konuşamazsınız siz.
Bazen ben de konuşamam. Tost yap. Bakalım konuşamayacağız mı?
Siyah at da konuşuyor.
Siyah. Yerini bu yesi. Siyah.
Atlar konuşamaz.
Evet evet babacığım, sen de gidiyoruz.
İyi de atlar konuşamaz Duru. Nasıl konuşuyorsun sen atlarla? At bey, at bey nasılsınız?
İyiyiz iyiyiz.
Hanginiz konuştu göremedim.
Ben.
Öbür atlar konuşabiliyor mu?
Evet.
Siz at değil misiniz?
Atız.
Nasıl konuşuyorsunuz?
Biliyoruz. Biz de okulda öğrenmiştik yeni.
Siz okula mı gidiyorsunuz atlar?
Evet.
Peki siz nerede okuyorsunuz? Kaçıncı sınıfta okuyorsunuz?
Yeni okuyoruz.
Yeni okuyorsunuz. Peki Duru'yu da götürüyor musunuz okula?
Her okulu başlamadı, okullar açılmadı.
Eyvah, Duru da gitmek istiyor mu acaba okula?
İstiyorum.
Duru, sen gidecek misin okula?
Gidiyorum.
İnşallah bakalım. Peki burada başkaları da okula gidiyor mu acaba?
Evet, biz de gidiyoruz, evet.
Peki hangileri siyah burada?
Biz.
Beyazlar nerede?
Biz de buradayız.
Bakalım hangisinin sesi çok çıkacak. Siyahlar burada mısınız?
Evet. Evet.
Beyazlar burada mısınız?
Evet.
Siyah at burada mısın?
Evet.
Siyah at, sadece siyah at burada mısın?
Evet.
Siyah at hangisi Duru? Bunlardan siyah olup da at olan hangisi?
Bu.
Heh. Beyaz atlar nerede?
Buradayız.
Hep birlikte bağıralım. Siyahlar ve beyazlar burada mısınız?
Evet.
Duru burada mısın?
Evet.
Duru bana bir öpücük at. Ay çok sulu öpücük öptün. Bana da öpücük at, bana da öpücük at. Ay ıslandım. Ne biçim öpücük atıyorsun sulu sulu. Bana da atlar öpücük atabilir mi atlar? Siyah at da bana öpücük atsın.
Dur bana dil çıkar. Ah, İğrenç. Dur bana da dil çıkar. Ah, İğrenç. Dur bana burnunu karıştır. Ha, İğrenç. Elini burnuna sok. Sokma. Sokma çek. Nere? Beraber.
Tamam.
Nere? Hadi yatalım mı?
Tamam.
Satranç oynayalım mı?
Tamam.
Uyuyalım mı?
Hayır.
Satranç oynarken uyuyalım mı?
Tamam.
Uyurken satranç oynayalım mı?
Tamam.
Hem uyuyalım hem satranç oynamayalım mı?
Hayır baba, hadi oynayalım.